Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Marmara sunucusunun 27. bölümüyle karşınızdayım. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda bir gün boyunca aralıksız farm yapacağız. 4 hesap hiç durmadan jotun döneceğim. Bir hesaptan da 3. katta altın kral kasacağım. Hani bakalım bir gün boyunca böyle hiç durmadan farm yaparsam ne kadar para kasacağım? Göreceğiz. Haydi videoya geçelim. Tabi farm yapıyorsak bize loncadan da gelirin gelmesi lazım. Günlük lonca bağışımı da hemen şöyle bu hesap başlayarak vereyim. Geri kalan 70 hesaptan da ben bunun üstüne bir verip hemen geleyim. Lonca bağışlarını verdim. Verirken arkadaş yazdı. Ona da bir yazı atacağız. Ateşin yazısı atacağız ama elimde 5 tane yazı var sadece. Hani söyledim arkadaşa da 5 yazıda umarım artı 3 yapabiliriz. Eğer ki artı 2'de veya artı 1'de kalırsa, hani artı 1'de kalırsa 2.5 won, artı 2'de kalırsa 5 won, artı 3 olursa 8 won alacağım. Arkadaş da söyledim, kabul etti. Şöyle atalım bakalım, bir dolusu var. Umarım geçirebiliriz. İlkini attım, ilki başarısız. İkinciyi şöyle atıyorum, ikinci de başarısız. Üçüncüyü deniyorum bunun üstüne, umarım artık geçirebiliriz. Yapıştırdım, yine başarısız. Büyük ihtimal bu silah hiç geçmeyecek. Bazı silahlar oluyor böyle yaktıkça yakıyor, yaktıkça yakıyor. Hani hiçbir şekilde geçmiyor. Bu silah da öyle büyük ihtimal. Bakalım son iki hesap var. Umarım en azından bir tane geçirebiliriz. Bir tane daha şöyle deniyorum. Başarılı. Bir tane geçirdik. Bakalım kaç geldi. İnşallah yüksek gelmiştir. 6 gelmiş. Çok güzel. Çok güzel. Son yazıyı da şöyle deniyoruz. Umarım bu da geçer. Yapıştırdım. Bu da başarılı. İnşallah yine yüksek gelmiştir. Onun üstüne çıkmışızdır. 1 gelmiş be. Sağlık olsun. Hani yine artı 2'de 7 oran güzel ama ilki 6 gelip ikincisinin 1 gelmesi biraz kötü oldu. Yapacak bir şey yok. Şöyle 5 won'u da alıyoruz kardeşimizden. Hayırlı uğurlu olsun. Yani gayet güzel oran geldi aslında. 7 oran artı 2 için gayet güzel. Umarız artı 3'te de güzel bir şey getirir. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Farm yapmaya geçmeden önce şöyle kostümümüz bitmiş. Bir tane kostüm alıyorum. 3 gün 18 saat var. 15 rüzgar, 10 EP absorbesi var. Bunu alıyorum 55 eme. Bu 3-4 gün bizi götürür. 2 bona da şöyle 1000 tane pelerin alıyorum. Bu pelerinler bizi bir gün boyunca çok rahat götürür. Hayırlı olsun arkadaşlar. Şöyle bir tur jotun kestim. Bakalım ne kadar para almışız. 26 M paramız vardı. Yang patlamamış sanırsam. Aynen. 30 M almışız. Kaç sandığımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sandığımız var. İyi, fena değil. Şöyle bir tur daha bagjanamu kestik. Kaç sandık almışız? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sandık almışız. Bu sefer az atmış biraz ama sıkıntı yok. Şöyle bir turda jotunu patlattık. Oh, tek slot kaldı vallahi, az kalsın slot gidiyordu. Ne kadar para almışız? Şöyle bakalım, 51 emimiz vardı.
Güzel 60 gibi duruyor. Bir 60'a mı aldık bu sefer sanırsam. Aynen. 60'a mı almışız abi. Gayet güzel. Kaç sandığımız var ona hemen yan çardan bakacağız. Şöyle sandıklara da bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sandık almışız. Sandığı kötü almışız. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok abi. 60 evimizi aldık temizinden. Sizin görmediğiniz tarafta gece boyu farm yaptım. Aslında gece boyu dedim ya, 2 saat falan yaptım. Hani o kadar çok abartı bir şey yok. Şöyle 25 set kral destemiz var. Onun dışında 20 set burada ve 2 set de arkada. Toplam 22 set okey koleksiyon kartımız var. Bunları bir oynayalım bakalım. Umarım bolca altın alabiliriz. Hemen oynayıp geleyim. Daha ilk oynadığım destede daha 5 ve kralı açmadan altını garantiledik. Şöyle 5'i de açalım. 620 puan oldu ve kralı da açınca toplam 740 puan aldık. Alınabilecek maksimum puan ve aşağıda da belirtti zaten. Gayet güzel abi. Oyunları oynadım. 10 tane altın kral ganimeti aldık. 5 tane gümüş kral ganimeti ve 21 tane gümüş okey sandığı aldık. Hani şöyle bakacak olursak altın kral ganimetlerinin 5'lisi 1 won. Burası 2 won direkt. Şu gümüş okeyler de 1 won, 3 won. Gümüş krallar da işte 20 M'e falan denk geliyor. Tanesi 4 M'den. 320 M kastık 2 saatte. Yani çok güzel para var gerçekten burada. Ama sabah saatlerinde çok yoğun olduğu için hani zor. Sabah saatlerinde bu kadar kasmanız gerçekten zor. Ama gece yaparsanız bu işi gerçekten çok rahat farmlıyorsunuz ve çok güzel para bırakıyor. Tabii ki de sabah da bırakır ama gece çok güzel para bırakıyor. Gayet güzel abi. Sadece dün yaptığım farmdan elde ettiğim itemleri pazara kurdum. Sadece dünkü farmdan elde ettiğim itemler var. Şöyle gösterecek olursam bir 4 tur falan Jotun girdim. Bir tur daha girecektim. Sabah üşendim. Hani görev hazırda duruyor. Birazdan büyük ihtimal yine girebilirim duruma göre. Bir turum daha var. Ama 4 tur bagjanamu attım. Bu arada 10-12 saat süre zarfında yaptığım itemler. Hani şöyle bir 31 tane bagjanamu sandığımız var. 26 tane Jotun sandığı var. Onun dışında şöyle itemleri gösterecek olursam. Hani biraz çiçekleri falan kurdum. Leylakları 11M'den kurdum. Hani fiyatları tek tek söylememe gerek yok. Siz görürsünüz zaten. Hem bir yandan 3. katta farm yaptım. Hem de Jotun döndüm. Hükümdar döndüm. Şöyle okeylerin bu arada tanesi 6M'e kadar çıkmış fiyatları. Gayet güzel oldu bu benim için. 16'lısını bir won'a attım. Satılır büyük ihtimal, kurmadım daha pazarı açmadım. Şöyle kutsama kağıtlarını falan kurdum. Altın kral ganimetlerini yine tanesini 20M'den kurdum. Gümüş krallarını tanesi 4.5M'den kurdum. Şöyle bir şey düşürdüm dün. Metin'den yanlışlıkla aldım. Abi artı 7 sarı ejderha yayı düz 10 yaralı. Ben bunu 300M'e satabileceğimi düşünüyorum açıkçası. Bu biraz kalır. Birkaç gün kalır pazarda. Sonra gider diye düşünüyorum. Çok güzel düşürdük bunu. Dün benim toplam bu farmlardan kastığım para tam 15.5 won. Bütün hesaplarda 60 RM var. Onlarla birlikte tabii. Hani toplam 2.5 won'da yerden yank geldi. Onlarla beraber 15.5 won. Bunun yanında günlük bana loncadan 7.5 won'da para geliyor. 23 won dün para kasmışız. Gayet güzel bir para abi. Çok güzel bir para. Şöyle pazarımı da açayım. Hani çok güzel para kastık. Bu videoda sadece bu pazardan gelen parayı yiyeceğim abi. Başka bir şey dokunmayacağım. Yandaki parama dokunmayacağım. Hani çok güzel paralar kastık. Bu şimdi burada 1 saat 1-2 saat takılsın pazar. Sonra devam ederiz.
İnşallah kar ederim çarındayız. Bu çarın en şanslı olduğu şey sandık açmak ve meleğ sandığında inanılmaz şanslı. Onun için 25 tane aldım. Ya bu sandığı gerçekten çok seviyorum. Hani batırırsa çok batırmıyor, çıkarırsa da çok çıkarmıyor ama eğleniyorsunuz açarken hemen nakit para veriyor. Satmayla uğraşmıyorsunuz içinden çıkanı. O yüzden çok seviyorum. Şöyle hemen seri bir şekilde açalım. İlkini açtık ve ilkinden ejderha alevi. Abi çok güzel ya. Harbiden mükemmel. Şuraya 525 M vermiştim. Bakalım umarım çıkarabiliriz. 10M çıktı. Bir 10M daha. 10M. Bir 10M daha ama bir 30M falan ver artık. 40M verdi. Güzel. Bir 10M daha. 10M. 10M. Yine 10M. <laughs> Bir 10M daha. Bir 10M daha. Ejderha alevi verdi. Batırıyor ama. İçinden yank vermiyor ya. 10M. Yine 10M. Abi yine 10M. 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 Bir karakter attım geldim. Valla maşallah dedik sandığa. 2 dakika yaşamadı. Maşallah dediğimiz 2 gün dayanmıyor abi. Böyle devam edelim. Yine 10M çıktı. Bir 10M daha, şaşırıyor muyuz? Hayır. 10M. 10M. Bakalım bu sandıktan ne çıkacak? Aa yine 10M. Bir daha 10M. Şaşırdık mı? Hayır, yine 10M. Ve yine 10M abi. Bu ne abi? <laughs> İlk sandıktan ejderha alevini aldık. Sevindik. Ama yerden yere vurdu ondan sonra ya. Hani şu beyaz incilerin tanesini 4M'den hani 25M diyelim şu beyaz incilere. Ejderha alevi 1 won. 400M anca çıkardık. İlk sandıkta salsaymışım keşke de neyse artık hani bir won bir zararımız var. İnanılmaz kötü çıktı paraya. Yapacak bir şey yok. Simyacı kardeşimizin yanındayız. Elimde şöyle 8 tane antika safir var. Bunları bir üste atalım bakalım. En kötü bir mitsi istiyorum şuradan. Umarım en kötü ihtimalle bir mitsi çıkarabiliriz. Şöyle ilkini atıyorum. İlki efsanevi. Güzel. İkinciyi atıyorum. İkinci yandı. Şuradan bir iki tane daha alırsak mükemmel olur. Bir tane daha efsanevi aldık. Hop bu yandı. Sonuncuya kaldık. Bu da geçerse çok güzel olur. Bu yandı. Şimdi bunun Mitsi'ye geçmesi lazım ki en azından parayı kurtaralım. Mitsi'ye geçerse parayı kurtarırız ama abi gelen Efsun'a bak. Savaşçı Sura Ninja savunma. Ben bunu atamam. Ya bunu illaki satarız abi. Bunu normalde atmalıkları 2 won. Bunu bir 4-5 won'a veririm diye düşünüyorum ben ya. Bunu illa alan olur. Ben bunu satmam abi. Bu kalsın. Hani 4 won buna diyelim. 2 won buna. 6 won. 65 M de şuna diyelim. 6.5 won. Ben buraya 5 won falan verdim. Gayet güzel abi. Elimde bir tane metal vardı. Şöyle kendi ejderha çeliği kaskıma artı basacağım. Belki artı 9'a geçer mi geçer. Umarım da geçirebiliriz. Artı 9 olursa bize ekstradan 2 berserker verecek. Umarım geçirebiliriz. Hadi oğlum be, yaparsın bize bir güzelliğini yaparsın. Şöyle basıyorum abi. Hop yandı. Sağlık olsun. Kendi altın kral sandıklarımı satıp gidip başkasından aldım abi, şöyle 20 tane aynı fiyata aldım. Niye sattım ben de anlamadım. Şöyle bunları bir açalım bakalım. Umarım içinden bolca metal, ay taşı, yani o tarz içerikler veya destansı kor, onun içinden de bir efsanevi yakut falan çıkarırız. İmkansız da İnşallah olur. Şöyle açmaya başlayalım. İlkinden kahramanlık madalyası çöp.
Kor Draconis Destans güzel. Geçit bileti ticareti var mı? Ticareti yokmuş. Çöp o zaman. Değerli kor. Yani güzel değil de yani fena da değil. Bilgelik iksiri çöp. Kral destesi. Ay ışığı. Destans kor güzel. Kral destesi. Geçit bileti. Zihin taşı destesi. Bu arada geçit biletleri de ayrı ayrı geliyor abi. Bunlar çok kötü ya. Hani Razador falan giriyor olsam iyi de girmiyorum abi Razador'a falan da. O yüzden kötü benim için. Ruh taşı, bir artık metal veya ay taşı alalım ya. Beyaz inci, kutsama parşömeni, arttırma kağıdı, kötü gidiyoruz. Havai fişek topacı, zihin taşı destesi, ay özütü, şeftali çiçeği şarabı, son sandık, ejderha sandığı. Ejderha sandığı iyi olabilir bu arada. Çünkü şöyle Yakut'un full altyapısı var. Hani diğer bütün simyalardan elmas dışında enderimiz de var. Hani ondan bir şeyler çıkabilir. Ama şöyle ilk olarak destan skorları açacağım abi. Bunları şu şekilde bakacağım. İlk işlenmemişten başlıyorum. İşlenmemişte bir şey yok. Ender'e kadar seri seri bakacağım. Yontulmuşta da bir şey yok. Bir tane Ender Safir çıkmış. Antikalara geldik. Umarım antikada da hiçbir şey görmeyiz. Grana yok, Safir yok, Yeşim yok, Elmas yok ve efsanevi çıkarmışız veya antika yakut çıkarmışız. Antika yakut da güzel. Yakut da çıkmamış. Efsanevi çıkarmışız abi bir tane. Çok güzel. Çıkan efsanevimiz Onyx değil, Grana değil, Safir değil, Elmas çıkmış. Olsun, çok güzel, çok güzel. Elmas'ta nereden baksanız 2.5-3 won. Gayet güzel abi. Şu değerli koru da açalım. Ender Onyx çıktı bundan da. Şöyle şimdi ben ejderha sandıklarını bir açayım. Bakalım yakut çıktı mı? Abi hiç yakut çıkmamış ya. Şansı hiç yakut çıkmamış. Ama diğerlerinden ufak tefek bir şeyler de çıkabilir de. Yontulmuşları Ender'e atacağım. İşlenmemişler kalsın. Simya süresi olarak kullanırım. Hemen gidelim bunları bir üste atalım. Safir, Grena ve Onyx deneyebiliyoruz. Şöyle Safir'den atmaya başlayacağım. Safir yandı. Grena, Grena geçti. Onyx. Hadi Onyx'ten de bir tane alalım. Onyx geçmedi ya. Bir Grena çıkardık. Bir tane de efsanevi elmas çıkardık. Hani yandaki vır zıvırlarla 3.5 won anca çıkarmışızdır. Bir 50 emlik bir zararımız var açıkçası. Şu kral destelerini de hemen ben bir oynayayım. Belki onlardan da altın çıkar. Krallardan da gümüş aldık. Şunları da açalım. Yang tecrübe. Bivon'a şöyle bir tane zehir buldum. 36 ortalama, artı 7, 3 de delicisi, 6 da canlılığı var. Çok güzel bir zehir. Bunu biz artı 9 yapabilirsek 8-9 won'a en az satarız. O da en az yani. Şöyle bir ilk artı 8 deniyorum. Umarım bir artı 8'i görürüz. Artı 8 olmadı. Tekrardan bir artı 7 deneyelim. Artı 7'ye de geçmedi. Artı 6. Şöyle biraz sizde deneyelim. Ondan sonra ben kendim basarım. Geçtikçe size gösteririm. Artı 8 oldu. Oo çok güzel. Ben buna bir demirci kitabı yapıp hemen geleyim. Demirci atacağım buna ya. Artık bir kere yüzümüz gülsün ya şundan. Şöyle demirci atıyorum abi. Bu kadar. Bu kadar. 5 tane kutsamayla artı 9 zehir kılıcı.
100 M buna verdim. Diğer itemlere de normalde 150 M falan verdim. 150-200 M arası bir masraf yaptım ama 5 M harcadık sadece. Da Demirci'nin kitabını paradan saymıyorum çünkü depomda boş boş duruyordu. Ve artı 9 zehir yaptık abi. 36 ortalama 3 delici. 8-9 won buradan çok güzel karımız var. Harika oldu ya. Düşündüm ki 20 kere falan üst üste 10 M çıkarmak bayağı bir şans ister. Yani bu hesap aslında şanslı ama yanlış sandığı açıyoruz. Şansı ters döndü. Onun için şöyle Jotun sandığı aldım. Aslında almadım. Pazarımda kalanlar bunlar. Gümüş krallar da pazarımdaydı. Onları da aldım. Hani bunun içinden bir tane ay taşı çıkarsak bizim için okeydir. Şöyle açmaya başlıyorum abi. Kemik plaka, altın kelet, eflatun kumaş, çöp çıkıyor şu ana kadar. Bu arada bu hesabı da sadece sandık açarak 32 levele kadar getirdik. İyi kastık. Gerçekten iyi kastık. Gidebildiği yere kadar bu hesapta sandık açacağım ya. Sandıklar bu hesapta açılır abi. 33 level oldu hatta. Ama güzel bir şey çıkaramadık şu ana kadar. Geçit bileti. Çıkan en iyi şey geçit bileti şu ana kadar. Bir ay taşı istiyorum ya. Bir ay taşı veya titan dioksit derken ay taşını aldık. Ve bütün sandıkların parası çıktı. Hatta üstüne biraz daha bile koyuyor olabilir. Gayet güzel. Aslan kılıcı, eflatun kumaş, kıymetli apolet, zümrüt işlemeli, tecrübe ve erguvani çeliği. Şöyle 5 tane gümüş kralımız vardı. Bunları da açalım. Bir metal çıkar mı çıkar. Nesne efsunu güzel. Güzel abi. Örümcek yumurtası, kuşak, yeşil ejderha fasulyesi. Oo çok güzel çıktı. Bunun ticareti var mı? Şöyle bir deneyelim. Ticareti yokmuş ama yani ben bunu kullanırım. İlla kullanırım ben bunu. 25 M'li sandık. Efsun'u şuna, yeşil ejderha fasulyesine 20 M diyelim. Efsun'a 15 M. 35 M. Kitap sandığı misillemesinden ruh vuruş çıktı. 10 M falan da bu. 45 M. Çok güzel abi. Çok güzel. Buradan da yine karımız var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.